Söylenemeyenleri söyleyen, Vatandaşın yandaşı, olmaz bu kadar.
Muhalefetin hası. Olacak o kadar. Olmasın artık.
Yeter.
Dur.
Demek kızın ırzına geçtin ha?
Evet.
Ne olur kızımızı kurtarın, intikamını alın.
Merak etmeyin teyzeciğim. Benim filmlerimde daima kötü adamlar cezasını bulur. Orada cezasını bulacak bu filmde.
Beni dövecek misin he? <laughs> Hadi döv de görelim bakalım.
Evet.
Ne güzel film değil mi anne?
Ya yavrum.
Hadi döv bakalım.
Ben önce öperim, sonra döverim.
Ben oldum bittim Cüneyt Arkın'a bayılırım.
Amma üfüledi be o.
Namusumu temizlediniz.
Vazifem. <clears throat>
Sağ ol yavrum.
Sen olmasaydın ne yapardın?
Bak kızım, tam yirmi altı filmdir namusunu kurtarıyorum. Bir daha olsa karışmam. Havada yakaladım kurşunu. Rambo'ya da bu numarayı ben öğrettim.
Sizden hızlısını görmedim.
Çok haklısınız. Şu kurşunu patlatalım.
Bu ölüyü ne yapacağız?
Önce öldüğünden emin olmamız gerekiyor. Söyle bakalım, sen öldün mü arkadaş?
Vallahi öldüm abi.
<laughs> Konuşan ölülere de bayılırım. Kızım şu senaryoyu getir bakalım. Öldü mü ölmedi mi bakalım. <laughs> Ah, evet. Senaryoda rolü bitmiş. <laughs> Yani artık kimsenin ırzına geçemez.
<laughs> Yılmaz abim hapise düştü, yengem evden kaçtı. Başımızda bunca felaket varken biz durup dururken niye sinemaya geldik ki hani?
Öyle deme yavrum. Sen gelmezsen, ben gelmezsem nasıl çıkar Türk sineması aydınlığa?
Yenge susar mısın? Filmi seyredeceğiz.
Aa, affedersiniz, buyurun. Sus yavrum. Hmm.
<laughs>
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Değmez.
Aklıma bir şey geldi hani. Bizi bu Amerikalı ajanlardan ancak Cüneyt Arkın kurtarır.
He, doğru söylüyorsun yavrum.
<laughs>
Benim filmlerimde daima kötü adamlar cezasını bulur.
Acaba rica etse kabul eder mi? Onun çözemeyeceği bir şey yok.
Ya sus kardeşim ya.
Hop! Hemşerim sussana be. Filmi seyredemiyoruz.
E, bir teklif etsene yavrum.
Ne oluyor ya?
Ay güzel güzel oynuyorlar, bozmayayım diye şey yapmıyorum.
E olsun yavrum. İsteyene yüzü kara vermeyen Mansur Ark.
<laughs>
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Affedersin Cüneyt abi, filminizi bozmazsam, bölmezsem bir şey sorabilir miyim?
Bir ses duydunuz mu?
Senaryoda böyle bir ses yok, devam edelim.
Ses salondan geliyor. Birinin gene ihtiyacı olabilir bana.
<laughs> Benim abicim Küçük Hüsam. Eğer rahatsız etmezsem size bir şey danışmak istiyorum.
Bu bacaksız da kim?
<laughs> Benim abicim Küçük Hüsam.
Buyur canım.
Hadi film akıyor, devam edelim.
Dur bir dakika. Hadi söyle canım.
<laughs> Abicim başımız dertte, bizi ancak sen kurtarabilirsin.
Ya.
Tamam geliyorum canım. Ben Hüsamettin'in yardımına gidiyorum, siz devam edin.
Ya nereye gidiyorsun?
Aa. Dur Cüneyt, gözünü seveyim, Türker Bey'e ne deriz sonra?
E anlat bakalım Hüsamettin.
Sizi annemle tanıştırayım. Anne bak Cüneyt Arkın, elle bak.
Aa, bu kadar da saçmalık olur mu canım? Adam sırf kapris. Oynamakta olan film de bırakılır mıymış? E benim namusumu kim kurtaracak?
E, çok memnun oldum. Kusura bakmayın sizi rahatsız ettik. E, ama bizi ancak siz kurtarabilirsiniz.
Ciddi misiniz?
Ya Cüneyt gelsene kardeşim.
Ya beş dakika arada yaparsın ne yapacaksan. E biz sensiz ne yapacağız?
Ne yaparsanız yapın kardeşim. Biz Hüsamettin'le konuşuyoruz. Hadi Hüsamettin çabuk anlat.
Hüsamettin olup biteni Cüneyt Arkın'a anlattı. Cüneyt Arkın da yardım edeceğine söz verdi.
Buyurun, beni istemişsiniz efendim.
Bana Ferdi Tayfur'u bul.
Ferdi Tayfur tatile çıkmış efendim.
Benim niye haberim yok?
Bu dizide kimsenin hiçbir şeyden haberi yok efendim.
Ferdi e, teşkilatımızın en iyi ajanıdır. İnsan onu nasıl tatile gönderir ki?
İsterseniz cep telefonundan arar buluruz.
Hemen bulun.
Peki efendim.
Ey Allah'ım. Şansa bak. Balığa çıktık, balıktan başka her şey tuttum. <laughs> Oh, <laughs> bu iyi işte. Bir de öbür tekini bulursam. Oh, geldi geldi. Ha, büyük bir şey geldi. Yakaladım galiba.
Bu da ne ya? Boğaz boğazlıktan çıkmış bit pazarına dönmüş.
Bana bak.
<laughs> Allah Allah.
Bana baksana sen, benim peruğumu almaya utanmıyor musun?
Sen deniz kızı mısın?
Hayır, deniz anasıyım. At şu peruğu bana.
Al şu peruğunu. Ben peruk meraklısı değilim. Alo.
Ferdi sen misin? Ne yapıyorsun Allah aşkına oralarda?
Balık tutup tatilin tadını çıkaracağım ama nerede? <laughs>
<laughs> Bırak balık tutmayı falan. Bir vatandaşımızın sana ihtiyacı var.
Tamam, hemen geliyorum efendim.
Olayın ciddiyetini anlayan Ferdi Tayfur görev aşkıyla suya atlar. Suyun altında görünmeden akıntıya kapılıp soluğu emniyet sarayında alır.
Anlıyorum.
İşte böyle Ferdi'ciğim. Şimdi senden bu konuyu araştırmanı istiyorum.
Seni çok sinirli görüyorum. Neden duvarlara tırmanıyorsun ki?
Duvarda yürümek de mesele mi Ferdi'ciğim? Uçarım, duvarları aşarım, vurdum mu parçalarım, kırarım. Tabii filmlerden kalma bir alışkanlık. Lakin bugün içim içime sığmıyor.
Demek ki iş çok ciddi. Yoksa sen duvara çıkmazdın.
Alkazar'da seyirciler de film de beni bekliyor. İşimi bitireceğim, hemen gideceğim.
Kalbimdeki tatlı sızı sensin bu gönlümün yazı. Bakışları öyle güzel, öldürüyor beni nazı. Karda açan çiçek gibi, çölde yağan yağmur gibi. Sevincimsin, mutluluksun, sana öyle hasretim ki. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Tanrım bizi, budur inan tek dileğim. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Tanrım bizi, budur inan tek dileğim.
Sesin ne kadar gönül yazara benziyor.
Baba sen de iyice bunadın. Ben gönül yazarım, tanımadın mı?
Affedersin kızım. Ablan evi terk ettiğinden beri aklım başımda değil.
Bu kadar üzme kendini. Ablam da eve dönecek, Yılmaz da hapisten çıkacak.
Sen nereden biliyorsun?
Senaristlerden birini tanıyorum, o söyledi. Çok yakışıklı çocuk baba, ah öyle yakışıklı. Acaba beni alır mı?
Hmm, bıktım senin kocalarından kızım. Onların hepsi senin parana geliyor. Ablan eve dönmeden evlenemezsin.
Rahatsız etmiyorsan birkaç soru sormak istiyorum.
Ah ne yakışıklı adam. Acaba benimle evlenir mi?
Buyurun sorun.
Soru bir. İstanbul kaç tarihinde fethedilmiştir?
bin dört yüz elli üç.
Evet. İkinci sorumu Gönül Hanım'a sormak istiyorum.
Buyurun efendim, sizi dinliyorum. Ay ne kadar yakışıklı ayol.
Efendim, bana filmlerde kostüm sağlayan sinema emekçisinin adını söyler misiniz?
Niyazi Er. Ay ne yakışıklı adam. Hayal kurmadan edemeyeceğim doğrusu. Ah! Sen demek beni param için aldın ha? Seni namussuz. Sen benim aşkıma layık değilsin. Düş yakamdan be.
Ne oluyor hanımefendi, ben sizi ilk defa görüyorum.
Ah, ay şey, ben hayal görmüştüm de affedersiniz.
Kusura bakmayın. Kızım ablası evi terk ettiğinden beri depresyona girdi.
Küçük Hüsamettin'in ailesi geldiler efendim.
Buyurun gelin. Sizi ben çağırdım. Şöyle geçin bakalım. Biraz da size soracağım sorularım var.
Peki.
Ay ne yakışıklı çocuk. Acaba benimle evlenir mi?
Anne, bu kadın kim? Neden bana böyle yiyecekmiş gibi bakıyor? <laughs>
E ben de tanımıyorum yavrum.
O benim küçük kızım. Henüz on beş yaşında. Aysel'in kız kardeşi. Amerika'da olduğu için düğüne gelemedi.
Evet Ferdi Bey, sorunuzu bekliyorum yavrum.
Size soracağım soru şimdi müzikli.
E, buyurun okuyun.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım.
Ajan Ferdi onları bu tuhaf sorularla oyalayarak vakit kazanmaya çalışıyordu.
Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Çok kurnazdı.
Söyleyin, ben bu şarkıyı kaç yılında okudum?
Soruyu bir kere daha tekrarlar mısınız?
Ay bayıldım bu kısa boylu adama. Boyu bosu da tam bana göre. Hayal kurmadan duramayacağım. Acaba benimle evlenir mi? <laughs>
Çok mutluyum sevgilim.
Ay ben de.
Ne hoş. Ah, bu kasada ne var?
Mücevherlerim.
İyi, hadi gel gerdeğe girelim.
Ah sen soyun hayatım. Ben bir süt banyosu yapıp geleyim.
Allah gitti. Şimdi ben bütün paraları araklarım. <laughs>
Hazırım sevgilim. Aa, demek sen de parama geldin. Bırak kasayı defol. Ne? Seni gönül hırsızı. Sen deme ulan.
Ay, ay, anne kim bu kadın bana niye vuruyor?
Aa, niye vuruyorsun yavruma?
Çok affedersiniz. Geçirdiğimiz olaylar küçük kızımızı depresyona soktu.
Bunlar da kim?
Ben hiç tanımıyorum.
Bu olayla kesin ilgisi var bunların.
Seni dinliyorum.
İki kişi buldum, arabayla kaçıyorlar. Hehe, gerisi senin işin. Ben tatile gidiyorum, tatile.
Şimdi helikoptere atlayıp peşlerine düşüyorum.
Evet, tatilime devam ediyorum.
Araba şu anda tam altımızda.
Cüneyt Arkın peşimizde. Oğlum merak etme, helikopterden arabaya atlayacak hali yok ya. Cüneyt Arkın bu, her yere atlar.
Ben Cüneyt Arkın. Aşağıdakiler sizlere sesleniyorum. Asla kaçamazsınız. Atıma bindim geliyorum çünkü. Az sonra da tepenizde olacağım.
Neden pardesü giydiniz?
Havaya bak. Yağacak. Sen aheste aheste yoluna devam et. Ben gidiyorum.
Tamam efendim.
Bak bakalım ne oluyor. Ana geliyor lan. Çok gözü kara bir adam.
Cüneyt Arkın olayı kolaycacık çözüverdi. Hikayeyi bu hale getirenleri yakalamıştı. Gönül rahatlığıyla filmine döndü.
Aa, geldim geldim. Geldim arkadaşlar.
Aa geldi geldi.
Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Namussuzu kurtarmakta kalmıştık.
Olay çözüldü ama siz bunu ancak haftaya öğrenebileceksiniz. Bu muhteşem maceranın devamı haftaya yalnız olacak o kadar da.